Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Değerli izleyicilerim, bildiğiniz gibi bu sezon A T V kanalında yayınlanan Safir dizisi dördüncü bölümünü bekliyoruz arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim.
Bildiğiniz gibi dizimiz başladığı andan itibaren birçok izleyici sevgisi kazanmıştır.
Değerli izleyicilerim, bildiğiniz gibi dördüncü bölümünü bekliyoruz arkadaşlar.
Bildiğiniz izleyicilerim, bildiğiniz gibi dizimizin başrollerini İlhan Şen, Özge Yağız ve Burak Berkay Akgül paylaşıyordur arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi dizimiz başladığı andan itibaren hikayesi ve güçlü e, oyuncu kadrosuyla çekimlerine devam ediyor. Siz de diziden yepyeni haberler ve bilgiler anında almak istiyorsanız e, ve çekimlerine devam ediyor.
Dizimiz etkileyici hikayesi ve güçlü e, oyuncu kadrosuyla oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını ve kamera arkası videoları görmek istiyorsanız değerli arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı ve videolarımı paylaşmayı, videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Siz de diziden yepyeni haberler ve bilgiler anında almak istiyorsanız e, ve oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını ve kamera arkası videoları görmek istiyorsanız değerli arkadaşlar kanalıma abone olup videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Fikirlerini videolarıma like atmayı ve videolarımı paylaşmayı, videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdilikse benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Fikirleriniz benim için çok önemlidir.
Hoşça kalın. İyi seyirler.
Dizi hakkında olan fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdilikse benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.